Merhaba, bu yıl Teknofest'te engelsiz yaşam teknolojileri alanına katılıyoruz.
Projemizin adı Dokunsal Matematik, takımımızın adı Survivor Team.
Proje fikir ve gelişiminden sorumlu üye Abdullah Tuğrul Savaşçı, proje tanıtım ve yaygınlaştırmadan sorumlu üye Baran Fırat, danışmanımız Elif Kılınç.
Ben Abdullah, Şanlıurfa Bilsem öğrencisiyim. Spora meraklıyım. Bu seneki tüm yarışmacılara başarılar diliyorum.
Ben Baran Şanlıurfa Bilsem öğrencisiyim. Spora meraklıyım. Bu yılki tüm Teknofest yarışmacılarına başarılar dilerim.
Projemizdeki amacımız görme engelli öğrencilerin matematiksel işlemleri yapmalarını sağlamak.
Hepimiz biliyoruz ki görme engellilerin hayatlarında bir sürü sorun var. Bu sorunlardan biri de matematik işlemlerini somutlaştıramamaları. Bu sorunu çözmek adına biz Braille alfabesini kullanarak matematik materyalleri tasarlayacağız.
Tasarlayacağımız materyaller sayesinde basit matematiksel işlemleri toplama, çıkarma ve çarpma gibi kalıcı olarak ve somutlaştırarak öğrenecekler. Ayrıca geometrik şekilleri aynı yöntemle tasarlayıp açılar konusunda öğrenmelerini sağlayacağız.
Yapacağımız bu tasarım aynı zamanda ülkemizde uygulanmakta olan matematik seferberliğine destek olacak niteliktedir.
Dokunsal matematik hayatımızda
Survivor Team sahalarda.
Teknofest'te görüşürüz.